Çocuklarımız en değerli varlığımız. Çoğu zaman onların üstün yönlerini göremiyoruz. Onları anlamakta maalesef yetersiz kalıyoruz. Kendi koyduğumuz katı kurallar çerçevesinde kalmalarını istiyoruz. Çocuğumuzu korkularımızla yönetiyoruz. Oysa çocuklarımızda henüz bilmediğimiz, göremediğimiz öyle yetenekler var ki onları rahat bırakalım, onları özgür bırakalım. Varlığının değerini, gücünü anlamasına izin verelim ki kendini keşfedebilsin, kendine ait disiplinleri ortaya koyabilsin, sorgulayan, araştıran, yeteneklerini, becerilerini rahatlıkla ortaya koyan, kendini kolayca ifade edebilen tam bir başarı insanı olsun. İşte buna güzel bir örnek. Harika çocuklarımızdan Muhammed Emin çalıştı, gayret etti, gerçek bir haber spikeri gibi konuşmayı başardı.
Sayın seyirciler, A G B Çocuk Televizyonu hazırladığı haberleri sunuyoruz. Ben Muhammed Emin Güler. Büyükada'da yaşayan bir bölge sakini yılın tam on iki ayında denize giriyor. Evet, yanlış duymadınız. İrfan Başsan adlı mühendis denize yılın hemen hemen her günü giriyor. En sert soğuklarda kar yağarken bile onu denizde yüzerken görebilirsiniz. Şimdi sizi bu ilginç görüntülerle baş başa bırakıyoruz. A G B Çocuk Televizyonu'nun hazırladığı haberleri sunduk. Hoşça kalın.